Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Değerli yatırımcılar, bugün TUKAŞ hakkında e, temel anlamda bilanço sonrası verileri değerlendirmeye çalışacağız. Bilindiği gibi iki bin yirmi iki yılında TUKAŞ yüzde üç yüz seksen civarında bir getiri getirmişti. Yani geçen yılın Mart ayından bugüne kadar e, TUKAŞ'ın e, yatırımcısına kazandırmış olduğu getiri miktarı yüzde üç yüz seksen civarı bir getiri. Bakalım iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyrek bilançosundan sonra TUKAŞ'ta durumlar nasıl? E, hemen başlayalım. Evet, videoları daha önce izleyenler az çok bilirler. Sağ tarafta iki bin yirmi e, yılından başlamak üzere sekiz dönemlik bir bilanço grafiği e, her satır için ekrana yansıtmış durumdayım. Sol tarafta da e, bu bilanço verilerinin yüzdelik karşılıkları var. E, ben bunları anlamlı buluyorum. Yüzdelik olarak hesaplamayı daha manalı buluyorum. Şimdi sizlerle bunu paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle dönen varlıklardan başlayalım. E, dönen varlıklarda son bir yıl içinde, yani iki bin yirmi bir yılının dördüncü çeyreğinden iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğine kadar TUKAŞ yüzde iki yüz yirmi yedilik bir e, dönen varlık e, bilançosu ekstra olarak yazmış. yüzde iki yüz yirmi yedi oranında bir gelişim kat etmiş e, dönen varlıkta TUKAŞ. E, birinci çeyrek ile ikinci çeyrek arasında yüzde yirmi üç, iki ile üçüncü çeyrek arasında yüzde yüz otuz dokuz ve son çeyreklikte de yüzde dörtlük bir artış sağlamış. Gördüğünüz gibi dönen varlıklar kaleminde en güçlü e, çalışmayı üçüncü çeyrekte yapmış gözüküyor. Aynı şekilde hemen duran varlıklara bakalım isterseniz. iki bin yirmi bir yılının dördüncü çeyreğinden iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğine kadar TUKAŞ yüzde altmış beş oranında duran varlıklarını arttırmış. Hemen bakalım, altı yüz kırk beş milyon Türk lirasıymış duran varlıkları. Ee, bugün itibariyle bir milyar altmış dört milyon Türk lirasına ulaşmış. Yani yüzde altmış beşlik bir getiri elde etmiş. Öz kaynaklarında da geçen yılın dördüncü çeyreğinden bugüne yüzde yüz seksen sekizlik bir artış sağlamış TUKAŞ. Hemen bakıyoruz. yedi yüz otuz bir milyon Türk lirasıymış iki bin yirmi bir yılının dördüncü çeyreğinde, bugün itibariyle iki milyar yüz sekiz milyon Türk lirası, yani yüzde yüz seksen sekizlik bir getirisi var TUKAŞ'ın. Toplam varlıklara geldiğimizde de malum dönen varlıklar ve duran varlıkların toplamı toplam varlıkları e, ekranımıza taşıyor. Bir önceki yıla göre yüzde yüz elli dokuzluk bir artış var toplam varlıklarda e, TUKAŞ'ta.
Hemen toplam borca bakalım. Toplam varlıklar artmış. Tabii ki ee, çok fazla istenen bir durum değil ama oluyor. Toplam borçlar da yüzde yüz otuz ikilik oranda geçen yıldan bugüne artmış. Hemen bakıyoruz. sekiz yüz dört milyon Türk lirasıymış. Bugün itibariyle bir milyar sekiz yüz altmış altı milyon Türk lirası toplam borcu bulunuyor TUKAŞ'ın. Ee, kısa ve uzun vadeli yükümlülüklere baktığımızda kısa vadeli yükümlülük, yani bir yıldan daha az sürede karşılaması gereken yükümlülükler artmış. Aynı şekilde e, uzun vadeli yükümlülükler artmış ama çok fazla değil. yüzde on sekizlik bir oran makul bir rakam olarak ekrana yansır. Satışlara baktığımızda bir önceki yıla göre satışları yüzde iki yüz yetmiş beş oranında artmış. Birazdan grafikleri de ekrana getirdiğimizde daha anlamlı veriler bulacaksınız. Hemen bakıyorum, bir milyar altmış beş milyonmuş TUKAŞ'ın geçen yılın sonundaki verileri. iki bin yirmi iki yılının, yani geçtiğimiz e, günlerde açıklayan bilançosuna göre iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğinde üç milyar dokuz yüz doksan beş milyon e, bir satış rakamına ulaşmış TUKAŞ. yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir e, satış rakamlarında artış gözüküyor. Maliyetlerde de yüzde iki yüz yirmi ikilik oranda son bir yıl içinde bir artış gözüküyor TUKAŞ'ta. Brüt kâra baktığımızda yüzde dört yüz üçlük bir artış. Hemen bakıyoruz, üç yüz on üç milyon Türk lirasıymış. Bugün itibariyle bir milyar beş yüz yetmiş dokuz milyon e, Türk lirasıymış. Brüt kârda TUKAŞ'ın bilançoya yansıttığı rakamlar. Esas faaliyet kârında malum görüyorsunuz muazzam bir artış var. yüzde dört yüz yirmi beşlik oranda bir artış TUKAŞ'ta oldukça önemli. Yine net dönem kârında yüzde altı yüz elli beşlik bir oran var. FAVÖK'te de yüzde dört yüz yetmiş birlik bir oran ve artış var. Tabii enflasyonist ortamda e, rakamların, e, satışların e, ve karların çok çok yüksek gelmesi e, beklenen bir durum olarak gözükebilir. Ama tabii şirketin hem satışlarını hem brüt karını, esas faaliyet karını, net dönem karını ve e, FAVÖK'ü aynı oranda yükseltmesi oldukça kıymetli olarak düşünülmeli. Bilanço rakamları ve yüzdelik verilerin ardından hemen grafiksel tabloya gelmek istiyorum. Her zaman ifade ettiğim gibi görsel aktardığımız takdirde biraz daha kalıcı olacağını veya biraz daha anlamlı e, şeyler söyleyeceğimizi düşünüyorum. Dönem varlıklarda az önce ifade etmiştik. Özellikle iki bin yirmi iki yılında e, ikinci çeyrek ile üçüncü çeyrek arasında muazzam bir artış vardı e, TUKAŞ'ta. Gördüğünüz gibi yüzde yüz otuz dokuzluk bir artış vardı. Zaten rakamlarda bu yansımış. Üçüncü çeyrekte bir milyar altı yüz yirmi iki milyon e, Türk lirası E, fazladan bir dönem varlık artışı gözüküyor TUKAŞ'ta üçüncü çeyrekte. Ve yine son çeyrekte yüz yirmi dört milyon Türk lirası bir artış sağlanmış. Hemen bakıyorum rakamlarda bir hata olmasın. Dönem varlıklara baktığımda evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi dört milyon Türk lirası şuradaki artış ekrana yansımış. Evet değerli yatırımcılar, ee, biraz daha grafikleri şöyle anlatmaya çalışırsam iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreğinden iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyreğine kadar TUKAŞ'taki dönen varlık değişimini her çeyrekliğin kendine özel verilerini aktarmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi TUKAŞ'ta e, yükselişler, e, şu sarıda görmüş olduğunuz azalışlar, maviler yine yükseliş şeklinde devam etmiş. En yüksek ivmesini de iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreğinde yapmış. Zaten gördüğünüz gibi bir önceki çeyrekliğe nazaran yüzde yüz otuz dokuzluk bir artış sağlamış dönem varlıklarda. Hemen duran varlıklara bakalım isterseniz. Yine duran varlıklarda da az önce paylaşmış olduğum gibi e, gelişim devam etmiş. Hemen izah edeyim. Birinci çeyrek ile ikinci çeyrek arasında yüzde yirmi sekizlik bir artış sağlamış. İkinci ile üçüncü çeyreklikte yüzde on altı, son çeyreklikte yüzde sıfır gözüküyor ama e, aslında çok cüzi bir rakam olduğu için, e, cüzi derken TUKAŞ'ın gelişimine göre cüzi bir rakam olduğu için yüzde sıfır küsuratlarla yansımış. O da yuvarlamış sıfır göstermiş e, Excel tablosunda. Hemen baktığımızda dönem varlık grafiğini zaten göreceksiniz. E, bir önceki çeyreklikte yüz kırk dokuz milyon Türk lirası bir duran varlık artışı var. Son çeyreklik, son çeyrek, son çeyreklikte ise bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz binlik bir duran varlık satımı e, gerçekleşmiş TUKAŞ'ta. O da buraya yüzde sıfır küsür diye yansımış e, ekrana. Aldatıcı olmasın. Bir duran varlıklarda bir milyon sekiz yüz yirmi dokuz binlik bir düşüş var. Hemen göstereyim sizlere isterseniz. Duran varlıklar kalemine bakıyoruz. Evet, bir milyar altmış altı milyon Türk lirasından bir milyar altmış dört milyon Türk lirasına duran varlıklar TUKAŞ'ta gerilemiş. Çok cüzi bir düşüş olduğu için TUKAŞ'a göre e, çok da fazla bir sıkıntı olarak yansımamış bilançoya. Öz kaynaklara baktığımızda öz kaynaklar iki bin yirmi iki yılında sürekli ivmeli bir şekilde gelişim göstermiş. Her, her çeyreklikte artarak devam etmiş. İkinci çeyreklikte bir öncekine göre yüzde otuz üç, üçüncü çeyrekte bir öncekine göre yüzde otuz yedi ve son çeyreklikte bir öncekine göre yüzde on dokuzluk bir öz kaynak artışı e, mevcut TUKAŞ'ta.
Peki toplam varlıklarda durum ne? Neydi toplam varlıklarımız? Ee, dönen varlıklar ve duran varlıkların toplamı bize toplam varlıkları yansıtıyor. Gördüğünüz gibi özellikle üçüncü çeyreklikte bir milyar yedi yüz yetmiş bir milyonluk bir duran varlık artışı var. E, bu artışın en büyük kalemi neydi? Az önce izah etmiştim aslında. Dönen varlıkların yükselmesi. Gördüğünüz gibi dönen varlıklardaki çok büyük gelişim e, toplam varlıklara da benzer bir ivme katmış. Ee, yine son çeyreklikte yüz yirmi iki milyon Türk lirasılık bir artış var. Toplam varlıklara yüzde anlamına baktığımızda e, birinci ve ikinci çeyreklikte yüzde yirmi beşlik bir artış, üçüncü çeyreklikte bir önceki çeyreğe göre yüzde seksen beşlik bir artış, son çeyrekte ise yüzde üçlük bir artış performansı Tukaş'ta var. Toplam borçlara baktığımızda ise güzel bir tablo e, gözüküyor. Üçüncü çeyreklikte Tukaş'ta borçlarda yükselme olmuştu. Ancak son çeyreklikte borçlarda bir düşüş var. İşte istenen e, renkler borç kaleminde şu turuncu görmüş olduğunuz renkler. Son çeyreklikte bir azalma var toplam borçlarda Tukaş'ta. Hemen bakalım miktarına, iki yüz on üç milyon Türk lirası bir azalma var. O da bir önceki çeyreğe göre yüzde onluk bir düşüş olarak yansımış. Üçüncü çeyrek hem toplam varlıklarda hem de toplam borçlarda artışın olduğu çeyrek. Kısa vade ve uzun vade yükümlülükleri hızlıca geçmek istiyorum. Satış gelirlerine baktığımızda Tukaş'ta, e, Tukaş özellikle iki bin yirmi iki yılında satışlarını oldukça e, yükseltmiş gözüküyor. Ç- yıla bir önceki çeyreğe göre biraz düşüşle başlamış Tukaş, ancak çabuk toparlıyor. İkinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte satışlarını ivmeli bir şekilde katlayarak arttırıyor. Ve gördüğünüz gibi e, ikinci çeyrekte yüzde doksanlık bir satış artışı, üçüncü çeyrekte yüzde yüz on beşlik bir satış artışı ve son çeyrekte ise yüzde elli üçlük bir satış artışıyla Tukaş e, yılı kapatmış. Satışların maliyetinde ise yine aynı şekilde maliyetler yükselerek devam etmiş. İlk çeyrekte hem satışlar düşmüştü hem de satışların maliyeti düşmüş. Bu arada bu grafik e, eksi olduğu için burada e, diğer grafiklerin tersine maviler e, pozitif, turuncular negatif olarak adlandırılması lazım satışlar kısmında.
E, iki bin yirmi iki yılının birinci çeyreğinde satışlar düştüğü gibi maliyetler de azalmış. Ancak ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyreklikte e, maliyetler de yükselmiş. Ne oranda yükselmiş? Hemen bakıyoruz. E, ikinci çeyrekte yüzde seksen üç oranında yükselmiş bir önceki çeyreğe göre. Üçüncü çeyrekte yüzde yüz on sekiz yükselmiş. Son çeyrekte ise bir önceki çeyreğe göre yüzde yüz yetmiş iki pardon yüzde yetmiş iki yükselmiş satışların maliyeti. Brüt kâra baktığımızda gördüğünüz gibi ikinci, üçüncü ve dördüncü çeyrekte gittikçe artan bir brüt kâr göze çarpıyor. Esas faaliyet kârı şirketin yaptığı ana iş neydi? Ee, bunun üzerine malum gıda sektöründe faaliyet gösteren şirket esas faaliyet kârı da güçlü bir şekilde yükselmiş gözüküyor. Net dönem kârı da buna eşlik etmiş. Her zaman şunu söyleriz, satışların tek başına artması yeterli değil. E, net dönem kârının, esas faaliyet kârının e, da artması aynı şekilde bizim için oldukça anlamlı veriler olarak ekrana yansıyor. Evet, FAVÖK'e baktığımızda ise FAVÖK'te düşüş gözüküyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, şurada FAVÖK'te düşüş gözüküyor, burada yükseliş gözüküyor. Bu ne alaka? Hemen ifade edeyim. E, sağdaki tablo yıllıklandırılmışlığın tablosudur. Soldaki tablo çeyreklik verilerin tablosudur. Yani burada her çeyreği kendi bağımsız düşünmeniz lazım. Şurada ise yıllıklandırılmış e, bazda olduğu için burada yüzde anlamında pozitif olarak, yani FAVÖK e, totalde kümülatif anlamda geçmiş yıllardan bugüne kadar artmaya, yükselmeye devam ediyor. Ama çeyreklik anlamda son çeyrekte bir önceki çeyrek performansına göre bir düşüş e, görülmüş. Şimdi önemsediğim iki tabloyu ekrana taşımak istiyorum. Toplam varlıkların toplam borçlara oranıyla e, satışların satışların maliyetine oranı. Bu iki tabloda e, bence son derece önemli. Bu iki tabloyla e, TUKAŞ hakkında değerlendirmelerimizi sürdürmek istiyorum. Toplam varlıklar malum şirketin sahip olduğu e, bütün varlıkların toplamı demek. Toplam borçlarsa e, malum e, kısa vade ve uzun vade yükümlülüklerin, aynı zamanda şirketin borç kalemlerine ne yazıyorsa onların toplamı e, anlamına geliyor. Hemen baktığımızda toplam varlıkların toplam borçları oranında biz ne isteriz? E, rakamların büyük olmasını, yani varlıklar bölü borç dersek ne kadar büyükse şirket anlamda o kadar pozitif bir e, düşünceye sahip oluruz. Ki gördüğümüz kadarıyla iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğine kadar e, toplam varlıkların borçları oranı oldukça yüksekmiş. Üçüncü çeyreklikte Bu oran azalmış. Hatırlayacağınız gibi az önce sizlerle paylaştığım bazı rakamlar, veriler, grafikler vardı. TUKAŞ'ın en yüksek e, satış rakamlarına, dönem varlıklara e, ulaştığı dönem iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreğiydi. Ama aynı zamanda toplam varlıkların toplam borçlarla arasındaki makasın en çok daraldığı da yine iki bin yirmi iki yılının üçüncü çeyreği olmuş. Son çeyreklikte toplam varlıkları e, toplam borçları oranını biraz daha yükselmiş. iki nokta on üçe çıkmış. Biz bunun e, TUKAŞ anlamında daha da yükselmesini arzu ederiz. Hemen satışlara gelelim. Malum şirket satışları var. E, evet, satışlarından belli gelir elde ediyor. Bir de bu satışların bir maliyeti var. Bakalım satışların maliyeti bölümündeki durum nedir? Hemen bakıyoruz. Bir düşüş trendi var son çeyreklikte. Yılın birinci, ikinci, üçüncü çeyreğine oranla son çeyreklikte satışların maliyet oranında bir düşüş TUKAŞ'ta var. Biz bunun yine yukarı doğru kırılıp e, rakamların yükselmesini arzu ederiz. Evet, değerli yatırımcılar, toparlamak istiyorum. Çarpanlarla bitirmeye çalışacağım. Fiyat kazanç oranına baktığımızda TUKAŞ'ta e, şu rakam e, aldatıcı olmasın. Belki bugün itibariyle rakam değişmiştir. Ama bu bilanço açıklandığındaki rakamdı sekiz nokta sıfır altı. E, şirketin bu F K yani fiyat kazanç oranının biz düşmesini arzu ederiz. Tekrardan o dörtlü seviyelere, beşli seviyelere inmesini e, bekleriz. Yine piyasa değeri defter değerinde bir yükseliş var. Bunun da yine aynı şekilde azalması e, şirketin e, yatırımcıları anlamında daha doğrusu bir beklenti olabilir. Piyasa değeri anlamında şirket iki bin yirmi ikinin başından beri sürekli olarak yükselmiş bir piyasa değerine sahip. Şu anda da e, iki bin yirmi iki yılının dördüncü çeyrek bilançosu açıklandığında on bir milyar Türk lirası civarında bir piyasa değerine sahip e, değerli yatırımcılar. E, verilerimi tabii ki iş yatırımdan, halk yatırımdan e, ve ziraat yatırımdan toparlamaya çalıştım. E, bir hata, kusur varsa bunlar benim Excel'e aktarırken e, yapmış olduğum hatalardır. Asla bir art niyet yoktur. Ama e, birkaç defa kontrol etmeye çalıştım. E, umarım faydalı olmuştur. Bunlar yatırım tavsiyesi değil. TUKAŞ hakkında e, bilançonun değerlendirilmesi ve e, temel anlamda bazı göstergeleri sizle e, paylaşmaya çalıştım. E, videolar devam et, edecek diye ümit ediyorum. İnşallah beğenirsiniz, paylaşırsınız. E, bu işlerde e, abone olmak, beğenmek, paylaşmak önemliymiş. Çünkü biz video yapıp çekiyoruz ama daha geniş kitleye ulaşması için birilerinin de abone olması, takip etmesi, beğenmesi gerekiyor. E, iyi niyetli şekilde paylaşımlarımı sürdürmeye çalışacağım. Herhangi bir e, beklentim yok bu işte. Kendi e, Hesaplarımı, kitaplarımı yaptığımda, hisseleri takip ettiğimde ortaya çıkan verileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında tek amacım, gayem e, bu. Umarım size de faydalı olur. Yorum yapmayı unutmayın. Eleştirilerinize açığım. Çünkü burada bir finansal okuryazarlık yolculuğu bu. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, eksiğimiz muhakkak olabilir. E, zaten borsa ve yatırım işleri e, ben bildim, ben oldum, her şeyi hallettim diyebileceğimiz bir mecra değil. Sürekli değişmeye, gelişmeye devam etmek durumundayız. Herkese bol kazançlar diliyorum. E, bugünlük bu kadar. Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.